Evet arkadaşlar, herkese merhabalar, herkese hayırlı günler diliyorum. Bildiğiniz gibi Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu tarafından vatandaşlarımızın kredi veya kredi kartı borçlarıyla ilgili yapılandırma hakkı getirildi arkadaşlar. Evet, şimdi detaylı bir şekilde anlatacağım ve bununla ilgili yapılandırma talep dilekçesi hazır arkadaşlar. İşte dilekçemiz burada. Bu dilekçeyle şöyle iki sayfalık göstereyim ben size. Bu dilekçeyle bankaların genel müdürlüğüne veya şubesine bu dilekçeyi vererek yapılandırma başvurusunda bulunabilirsiniz. Giderek de başvurabilirsiniz ama resmi olarak ne bileyim bir başvuru yapmak istersen bu dilekçeyi alıp bankaların şubelerine veya bankaların genel müdürlüğüne göndererek bunu talebinde bulunabilirsiniz arkadaşlar. WhatsApp numarası kaçtı? Bu videonun açıklama kısmına koyuyorum arkadaşlar. Bir de buraya koyuyorum. Buradan alabilirsiniz arkadaşlar WhatsApp numarasını. Şimdi detaylara geliyorum hemen. Şimdi basın açıklamasını hemen gösteriyorum burada ekranda. Finansal istikrarın sağlanmasına yönelik atılan koordineli mikro hayati ihtiyati adımlar çerçevesinde Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'nun 26.09.2024 tarihli ve 109.072 sayılı kararı ile bireysel kredi kartlarına ilişkin olarak karar tarihi itibariyle dönem borcunun ödenmesi gereken asgari tutarı ödenmemiş olan bireysel kredi kartlarının mevcut borç bakiyelerinin kart sahipleri tarafından talep edilmesi durumunda en fazla 60 ay ile sınırlı olmak üzere yapılandırabileceksiniz arkadaşlar. Kredi kartı yapılandırma borcunun %50'si ödeninceye kadar da bankalarda herhangi bir şekilde limit arttırımı yapılmayacak. İhtiyaç kredisiyle ilgili de arkadaşlar karar tarihinden önce kullandırılan karar tarihi itibariyle ana para veya faiz ödemelerinin tahsili 30 günden fazla geciken ihtiyaç kredilerinin borç bakiyelerinin borçlu tarafından iş bu karar tarihinden itibaren bir yıl içerisinde 60 ay vadeyle talep etmesi durumunda yeniden yapılandırılabilecek arkadaşlar. Konu anlaşılmıştır. Başvuru yapacaksınız ve bütün borçlarınızı 60 aya kadar, yani bunu 12 ay, 24 ay, 6 ay, 5 ay istediğiniz kadar yapılandırma hakkınız var arkadaşlar. Unutmayın. Bu dilekçenin içerisinde ne var? Bu dilekçeyi ben size WhatsApp'tan göndereceğim. Siz onun çıktısını alacaksınız. Bankaların genel müdürlüğüne veya şubeye götüreceksiniz. Burada yapmanız gereken şu arkadaşlar. Gelip de WhatsApp'tan bununla ilgili soru sormayın arkadaşlar. Bu videoyu anlaman için zaten çekiyorum. Tekrar soru cevap yapmak için değil arkadaşlar. Bu şöyle, ben size buradan bilgilerini dolduracağım. Şöyle şuraları, pardon, şöyle göstereyim. Şuraları dolduracağım ben sizin adınıza. Siz şuradaki bankanın adı ve adresi yazacak zaten burada. Siz şurada, önemli olan şurası bakın. Kredi kartı mı, kredi mi? İkisini de işaretleyebilirsin, birini de işaretleyebilirsin. Yanında işaret var bak şurada. İşaretle. İkisini de işaretle. Varsa eğer kredi kartı veya kredin. Hangisini istiyorsan. Hemen altında talep edilen vade sayısı. Buraya kaç ay istiyorsun? 6 ay, 7 ay, 8 ay, 9 ay. İşaretledin. En son sayfaya isim soyisim imza attın. Bu kadar basit.
Bunun içerisinde BDDK'nın duyuruları, Merkez Bankası'nın resmi gazetedeki duyuruları vesaire. Burada da şöyle bir talepte bulunuyorsun arkadaşlar. Yukarıda verilen bilgiler ışığında yapılandırma hakkımı kullanmayı, yapılandırma talep dilekçemin kabulü halinde tarafıma bilgi verilerek onay alınılmasını talep ve arz eder saygılarımı sunarım. Bunu başvuru yaptın. Banka kendi isteğine göre bir yapılandırma yapacak. Seni araması gerekiyor. Yapılandırma için onay alması için. Diyorsun ki ben buna sana başvuru yapıyorum ama bana vademle ilgili ne kadar ödeyeceğimle ilgili onay al. Bu dilekçe bunu söylüyor. Bunu ister şubeye ister bankanın genel müdürlüğüne göndererek deneyebilirsin kardeşim. Hayırlı olsun. İnşallah darısı mevcut icra borcu olanlar içindir arkadaşlar. Bu dilekçeyi de hazırladım. Şu anda saat gecenin 3'ü arkadaşlar. Ben bu dilekçeyi hazırladım ve videosunu çekiyorum şu anda. WhatsApp'tan yazarak dilekçelerinizi alabilirsiniz arkadaşlar. WhatsApp numaramız zaten bu videonun açıklama kısmında var arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.